Kan vücutta damarlar vasıtasıyla dolaşır. Bütün kan damarları uç uca eklenmiş olsa ortaya çıkan uzunluk dünyanın çevresini iki kez dolaşacak kadar uzun olurdu. Kan vücudu dolaşırken neler yapar? Vücuda besin taşır, vücuda oksijen taşır, vücudu mikroplara karşı korur, vücuttaki karbondioksit ve zehirli maddelerin dışarı atılması için bu maddeleri görevli organlara taşır. Kalp sürekli kasılır gevşer. Bu şekilde bir pompa şekline dönüşüp içindeki kanı damarlarımıza gönderir. Damarlardaki kanı çekip akciğerlerin yardımıyla temizlenmesini sağlar. Vücudumuzda 3 çeşit damar bulunur. Bunlardan toplar damar vücuttaki kanı toplayıp kalbe getirir. Atar damar ise kalpten çıkan kanı vücuda taşır. Bunların dışında kanı en küçük hücrelere kadar taşıyan damarlar vardır. Bunlara da kılcal damar denir. Tansiyon. Kalbin kasılması ve gevşemesi sırasında kan damarların iç yüzüne bir baskı yani basınç yapar. Bu basınca tansiyon denir.